Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, şükürler olsun. Bilinçaltı demek istiyorum bugün. Çünkü bilinçaltı, bilinçaltını öğrenmek benim için her şeyin başlangıcı oldu. Ee, ve e, hayatım gerçekten dönüm noktası oldu. iki bin yirmi iki Aralık ayında Nefes yirmi bir Akademi'deki eğitime başladığım zaman, başlayana kadar daha doğrusu, bilinçaltı nedir? Yani ismini biliyordum belki ama, e, benim üzerimdeki etkilerini ya da hayatım üzerindeki etkilerini bilmiyordum. Şükürler olsun o eğitimle beraber bilinçaltı ne demek? E, bunları öğrenmeye başladım ve kendi bilinçaltımı da farkına varmaya başladım ve kendi bilinçaltımın farkına varmaya başlamak kendimi tanımama sebep oldu. Çünkü o ana kadar gerek atalarımdan bana aktarılan inançlar, annemden babamdan aldıklarım, duyduklarım, e, ya da kendi kendime oluşturduğum pek çok inanca sahipmişim ama bunların hiçbirisinin farkında değilmişim. Ve ben bu bilmediğim inançlarımla bugüne kadar olan kaderimi şekillendirmişim. Tamamen bilinçsizce, sanki bir uykuda, yani o zamana kadar böyle bir uykuda bir hayat gibi düşünüyorum. Yani uykuda bir hayat gibi düşünüyorum. Şöyle, e, nasıl anlatsam görsel olarak, yani sanki o ana kadar böyle ekranda bir film var. Yani başrolde de ben varım diyelim ki. Ben varım ama birden uyanıyorum ve onun ben olmadığını fark ediyorum. Aa, diyorum ki hayır, bu kişi ben değilim. Dediğim anda şöyle canlandırın gözünüzde. Hani nasıl ekranda, e, özellikle eskiden böyle, hmm, filmde diyelim ki bir kişi var ekranda ve, e, hani gelip gitmeye başlar görüntü. Hani böyle cızırtı başlar, gelip gitmeye başlar. Uyanışla beraber öyle bir, e, bozulma başlıyor. O kişi, e, o kişinin görüntüsü böyle bulanıklaşmaya, gidip gelmeye başlıyor ve arkadan baktığınız zaman başka birisi var arkada. E ben bugüne kadar neyi yaşadım? Ben bugüne kadar iç sesim dediğim şey kimdi, neydi? Bu kimin hayatıydı?
Nefsime ait bir hayatmış. İç sesiyim dediğim şey, işte hani derler yani iç sesini dinlemeli insan dinlemeli de hangi iç ses? Yani içimde işte velveleci, ortaya e, karıştırıcı, işte kıskanan, belki öfkelenen, e, kızgın e, bir ses var. Belki kurban psikolojisinde. Ama bu ses aslında bana ait bir ses değil. Yani bu ben değilim. Bu benim nefsim. Ne zaman ki orada hani bir gözünü açarsın, uyanırsın, ben neredeyim, ne oluyor, ben bugüne kadar ne yaşadım, bu kim? Dediğim anda arkadaki ruhun farkındalığı. Aa, benim bir ruhum varmış, demek ki ben bedenden ibaret değilmişim sadece. Ben bedenden ibaret bir canlı değilmişim sadece. Demek benim ruhum da varmış. Nefs denen bir olgu varmış. Ee, bu nefs aslında benmişim gibi davranan ama ben olmayan bir şeymiş. Yani beni e, kendime öfkelenmemi sağlayan, kendi e, kendimi tanımama engel olan, beni Allah'tan uzaklaştırmaya çalışan bir kere her şeyden önce. Beni şeytana yaklaştırmaya çalışan, beni şere yaklaştırmaya çalışan bir olgu varmış benim içimde. Nefsin varlığını, nefsin tanımını öğrenmem, neden verildiğini öğrenmem. Allah'a yaklaşmak için ee, görevim Allah'a yaklaşmak olan bir yolculuk içerisindeyim. Ve benim engelim de nefs. Onun görevi bu. O görevini yapıyor. Benim görevim Allah'a yakın olmak. Şeytandan uzan, uzak olmak ve Allah'a yakın olmak bu yolculukta. Ve o cızırtıyla beraber, aa arkada başka birisi var. Peki ben bugüne kadar bu kararları nasıl verdim, kim verdim ya da neye dayanarak verdim? Hayatımdaki insanları nasıl seçtim? İşte bütün bunların varlığını sorgulamam, bu kararları, bu inançları sorgulamam, bilinçaltını tanımamla beraber, bilinçaltını e, öğrenmemle beraber başladı. Bu Nefes yirmi bir Akademi'deki eğitimle beraber başladı. Bilinçaltı nedir? Ve ben e, düşünce çalışmalarıyla beraber neye inandığıma, yani resmen şöyle sahneler yaşadım. Aa, ben buna inanıyormuşum ve hayatımı ben bu inanışlara göre mi şekillendirdim? Evet. Yani farkında olmadığım, bilinçli anlamda farkında olmadığım Kararlarımı vermemi sağlayan o kadar çok bilmediğim şey varmış ki kendimi zerre tanımıyormuşum, zerre tanımıyormuşum. Bana iletilen, aktarılan kök inançlarımın farkında değilmişim. Maddi anlamda mesela kıtlık bilincimle alakalı olarak, e, kök inançlarım, e, neden para gelmiyor, neden maddi olarak sıkıntılar yaşıyorum, e, bunu nasıl şifalandırabilirim? Yani bu hangi inanışlara dayanarak para bana gelmiyor ya da hangi inanışlara dayanarak ben parayı reddediyorum gibi pek çok şey ya da zor kodu, ne kadar zor olursa bir şey o kadar çok takdir alırım, o kadar çok onaylanırım, o kadar çok sevilirim gibi. Eee, pek çok yani pek çok, e, bu bir buçuk senede pek çok kök inancımı, olumsuz kök inancımı fark ettim ve bunları fark ettikçe kendimi tanımaya, ailemi tanımaya gerçek anlamda başladım. Ve kendimi tanıdıkça tanıdıkça bu yolculuk gerçekten çok keyifli bir hale aldı. Çünkü neyi neden yaptığımı çok iyi görebiliyorum şimdi. Aa diyorum bak geçmişteki bu kararı ben bu yüzden vermişim ve bu bana ne sağlıyor? O zaman bugün aynı şey karşıma çıktığı zaman aynı karara dayanarak, e, yol almıyorum. O hataları tekrar, e, yapmıyorum. Çünkü o hataları yapma sebebini anladım, idrak ettim, e, farkına vardım. Dolayısıyla artık ben bunu değiştirebilirim. Bilinç, bilinçlendim artık. Bilincim, bilinç düzeyimde bunun farkına vardım. Şükürler olsun, bilinçaltını öğrendiğim güne şükürler olsun. O kadar, e, şükrediyorum ki buna. Bülent Gardiyanoğlu hocamdan Allah razı olsun. Orada aldığım eğitim hepsi, hepsi öyle, e, tasavvufla tanışmam öyle. Ama bilinçaltını öğrenmem, e, kendimi tanımam, neyi neden yaptım, e, çok faydalı oldu bana. Gerçekten çok faydalı oldu. Elif kimdir? Elif bugüne kadar ne yaşamıştır? Elif, e, seçimlerini nasıl yapmıştır? Hangi kök inançlarla yapmıştır? E, hangi hataları neden yapmıştır? Ya da sürekli aynı hataları yapmıştır Elif ama neden yapmıştır? Bu hataları yapma sebebimi bulduğum zaman, ki buldum mesela bazı hatalarımı, bunlarla, e, aynı hatalara, e, düşmemeye başladım. Çünkü kendimi anladım ve yumuşak davranmaya başladım kendime. Kendimi, e, sebeplerimi de anladığım zaman, sebeplerimi de anladığım zaman eskisi kadar kendime sert olamadım.
Hem sebeplerimi anlamak hem de, eee, başka bir bakış açısına geçmek. Bu bakış açısı da şuydu: Eee, Rabbim beni bu kadar çok severken, benim bütün hatalarımdan ve günahlarımdan beni affederken, beni bağışlarken, eee, beni biricik eşsiz yaratmışken, beni bana emanet etmişken, her anlamda varlığımın bütün zerresiyle ben kendimi nasıl sevmem, ben kendime nasıl saygılı davranmam, ben kendi hatalarımı nasıl affetmem, kendimi nasıl desteklemem? Bu soruları sormak çok iyi geldi bana. Ya da işte korkularımla yüzleşmem. Ne kadar çok korkum varmış meğersem. O kadar çok varmış ki ve ha, Allah'ım ben neden bu kadar korkuyorum dediğim zaman, bu soruları sormaya başladığım zaman sebeplerini bana geldi cevapları. Neden korkuyorum? Allah'a güvenmediğim için korkuyorum. Aa, korkmam bu demek. Yani benim korkuyor olmamın anlamı bu demek. Demek ki Allah'a güvenmiyorum ben. He, o zaman kendi içimdeki, e, yani bana öğretilen korku temelli Allah inancından çıkıp, e, öz bilgimdeki Allah sevgisiyle, ona güven duygus- duygusuyla bir şeyler inşa etmek. Evet, pek çok eksikliklerimiz var. Annelerimizden, babalarımızdan Rabbim razı olsun. Hepsinden razı olsun ama belki bizi istediğimiz gibi sevemediler, istediğimiz gibi, ihtiyaç duyduğumuz gibi onaylayamadılar, takdir edemediler, destekleyemediler belki. Belki okutamadılar. Kendi şartlarına göre, kendi bilgilerine göre, kendi doğrularınca hareket ettiler. Belki yanlıştı ama o günkü bilgilerine göre doğru da olabilir. Peki ben bu eksikliklerle büyümüşsem eğer, şu anda bunu tamamlayamıyorsam eğer ne yapacağım? Bunlar nasıl dolacak? Şöyle düşünüyorum ben. Hani bir kavanoza önce taşları doldurursunuz. Aralar boş kalır ya. Bizim de boşluklarımız var. Sevgi eksikliğimiz onaydır, takdirdir, güvendir. Tamam. İşte Allah sevgisini e, bu kavanozun içerisine doldurduğumuz su gibi düşünürsek eğer, bu bütün boşlukları, bütün eksiklikleri gideren bir şey. Gerçekten insanın yüreğini Allah'a açması, onu sevmek üzere bir adım atması, onun beni ne kadar sevdiğini görebilmem, Bütün bu eksiklikleri şu günde tamamlamama sebep oluyor. Tamamlanmış hissediyorum. Değişmedi bir şey, hayır. Alamadıklarımı da almış da değilim. Peki neden almış gibi hissediyorum? Çünkü gerçek anlamda sevginin ne demek olduğunu kalbini onu açtığın zaman hissediyorsun. Aa diyorsun, gerçek sevgi bu demekmiş. Allah sevgisi demekmiş. Gerçekten sevmek, Allah'ı sevmek demekmiş. Ve Allah'ı sen sevdiğin zaman bu dünyadaki en büyük mutluluk, gerçekten diyorum ki Rabbim, yani evet zorluklar yaşadım. Ee, diyorum ki Rabbim, acaba bana verdiğin ikram ne, ne acaba bütün bu yaşadığım zorluklar sonunda? Diyorum ki Allah'ım seni sevmek. Yani seni sevmek, benim e, seni sevmem, senin bana verdiğin bir ikram, bir lütuf, bir armağan, seni sevebiliyor olmak dünyanın en güzel mutluluğu, koşulsuz şartsız. Bir, başka hiçbir şeyle kıyaslanamayacak bir şey gerçekten bu. O kadar güzel bir şey ki alamadığımız her şeyin gerisi, yerini dolduran bir şey. Bütün eksiklikleri dolduran, bütün hataları örten, kusurları örten, insanı yumuşatan, kendini affetmesini sağlayan, başkalarını affetmeyi kolaylaştıran bir duygu bu. Allah'ım seni sevmek bu dünyadaki en güzel şey. Şükürler olsun. Rabbim hepimize nasip et. Seni sevebilmeyi bize nasip et. Bu armağanı hepimize ver. Bu ikramı, bu lütfu hepimize ver Rabbim. Şükürler olsun. Ve senin sevginle birbirimizi sevebilmeye niyet ediyorum. Seni sevdiğimiz için senin hatırını, senin hatırına birbirimizi affedebilmeye niyet ediyorum. Senin o güzel hatırına bağışlamaya ve affetmeye biraz da ben böyle bakabilmeye, bu pencereden bakabilmeye niyet ediyorum. Zorlanıyorsam eğer, tamam belki sana çok kızgınım, yumuşamıyor kalbim. Hani kendime faydalı bir şey, seni taşıyorum yük olarak ama hadi kendimi de geçtim. Ama Allah'ı da geçmek istemiyorum. Onun hatırı bende, en büyük hatır onun hatırı. E ben Allah'ın hatırı için de affedemeyeceksem eğer, olmaz o zaman, olmaz.
En azından bunu dilimle başlatabilirim. Rabbim, evet ben çok zorlanıyorum, ona çok kızgınım. Ama Allah'ım niyet ediyorum ben senin hatırın için onu affetmeye. Senin hatırın için Rabbim bana onu affetmeyi nasip eyle. Ona olan kızgınlıklarımı senin hatırın için yumuşat Rabbim gibi niyetlerle zorlanıyorsanız eğer, zorlanıyorsam eğer bu niyetlerle yola çıkabilirim. Rabbim hepimize, eee, onu sevebilme armağanını nasip etsin. Şükürler olsun. Onu sevebilen yüreğimize şükürler olsun. Hamdolsun Rabbime. Onun sevgisiyle bütün yarattıklarını sevebilmeye niyet ediyorum. Tabii ki ilişkilerimde sınır koyabilirim ama onun hatırına herkesi sevmeyi seçiyorum. İlişkilerimi sınırlan, sınırlasam da ya da bana haksızlık yapmış olsa ve onu affetmiş olsam da, onunla ilişkimi kesmiş olsam da Rabbimin hatırına yaratılmış olan güzelliği hatırına, onun arkasındaki Rabbimin hatırına onu sevebilmeye niyet ediyorum. Evet, e, bilinçaltı dedik, e, Allah sevgisine geldik, şükürler olsun. Çok seviyorum. Bu konuyu konuşmak çok hoşuma gidiyor. Yani Allah'a olan sev-, sevgiyi anlatmak. E, çünkü insana gerçek anlamda mutluluk, bilmiyorum, ben kendi yolculuğumda bunu tecrübe ettim. Hiçbir zaman gerçek anlamda mutlu olmadığımı anladım. Allah'ı severek mutluluğu yaşadığım zaman. Yani bu, e, mutluluk denen duygunun kendi yolculuğumda idrak ettiğim kadarıyla aslında her şeyden bağımsız, e, her şeyden bağımsız, hiçbir şeye tutma, tutmayan, tutunmayan, e, sadece benim varlığıma dair başka hiç kimseyi istemeyen, başka hiçbir malı mülkü, hiçbir şeyi istemeyen, sadece varlığıma ait bir duygu olduğunu ve bu duygunun da Allah'ı sevdikten sonra gerçek anlamda insanın kalbine geldiğine şahit oldum. Şükürler olsun. Rabbim hepimize onu severek gerçek anlamda mutluluğu yaşamayı bize nasip etsin. Ee, bilinçaltı dedik. Ee, güzel birkaç da niyet edelim o zaman bilinçaltımızla ilgili. Ee, Allah'ım niyet ediyorum yaşadığım şeylerle ilgili, yaşadığım sıkıntılarla ilgili gerçek sebepleri idrak edebilmeye, bu sıkıntıların e, bilinçaltımdaki olumsuz etkilerini anlamaya, idrak etmeye ve şifalandırmaya niyet ediyorum. Ya da hastalıklarımın bilinçaltımdaki e, gerçek sebeplerini bulabilmeye ve şifalandırabilmeye niyet ediyorum. Allah'ım, bilinçaltımda olan, beni senden uzaklaştıran, beni yolumdan, kendimi tanıma yolunda, kendimi bilme yolunda, nefsimi bilme yolunda benden uzaklaştıran veya şeytana yaklaştıran veya bende kıtlık bilinci oluşturan veya sevgiyi almama engel olan bilinçaltımdaki olumsuz, atalarımdan gelmiş ya da benim oluşturduğum olumsuz kök inançlarım varsa eğer, bunları kolaylıkla ve sağlıkla böyle peyderpey sırayla anlayabilmeye, idrak edebilmeye, idrak edip şifalandırabilmeye niyet ediyorum. Ve bu kök inançların yerine Rabbim hayrıma olan kök inançları oluşturabilmeye niyet ediyorum. Allah'ım, benim bu dünyadaki en güzel halime dönüştürebilmen için, senin istediğin gibi olabilmem için, bilinçaltımı şekillendirebilmem için bana yardım et. Bilinçaltımı değiştirip dönüştürebilmem için bana yardım et, bana destek ol. Bana bu konuda destek olacak insanlarla beni buluştur. Bana bu değişimi gerçekleştirebilmem için destek olacak olaylarla beni karşılaştır Rabbim. Bilinçaltımı kolaylıkla ve sağlıkla en hayırlı şekilde değiştirebilmeye ve dönüştürebilmeye niyet ediyorum. Bilinçaltımı farkındalıkla düzenleyebilmeye niyet ediyorum. Allah'ım, bana bunu kolaylaştır. Allah'ım, hepimize bunu kolaylaştır. Sizleri seviyorum. Elif Yersel. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.